Arkadaşlar sizinle ben Üzeri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stu geldi. Stu, Stu, Stu geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Şu anda Stu geldi be. Burada da güç ligi diye bir şey geldi. Bu ne? Ha tamam, bunu bilmiştik biz zaten. Ve arkadaşlar markette böyle bir değişiklik var. Bekçi Bibi gelmiş. Arkadaşlar Stu biz alamadık. Niye? Çünkü orada kendisi kendiliğinden alındı. Böyle işte. Kendiliğinden alındı Stu biz gelince burada. Ben birkaç maç yaptım, biraz antrenman yaptım. Sonra hemen geldim işte böyle başladım kendim için. Arkadaşlar şu anda maçlara gireceğiz ve birkaç tane Stu ile maç yapacağız. Böyle yeni karakter videoları, yani herkes şu anda canlı yayında. Tüm YouTube, hangi YouTuber'a baksanız şu an canlı yayında. YBJ, Laz, Berat falan. Bu arada arkadaşlar YouTuber'ların ilk facecam videoları bayağı bir izlenmiş ve 30 like gelmiş arkadaşlar. Kim like atmışsa ona helal. Teşekkürler ona. Ve arkadaşlar onun diğer bir videosu da gelecek. Bu kez Lord Enzel. Sonra kim gelsin arkadaşlar? Lord Enzel. Sonra kim gelecek? Bir düşünelim. Barış Bra ve bir de Erdem Ali Cengiz'inki gelecek arkadaşlar. Hepsi Türk YouTuber'lar. Lan buraya gel. Tamam, bu da öldü. Güzel, birini de kestik. Lan kamera. Tamam. Şu anda webcam'imiz de burada arkadaşlar. Bu arada facecam'imizi de düzelttim gördüğünüz gibi. Artık düzeltmişim. Eğer beğendiyseniz bir like. Oğlum 30 like ne ya? Harbiden ben 30 like'ı görünce deli oldum lan. Dedim 30 like ne? Ben hiçbir videomda şu anda 30 tane like yok. Gelmiş YouTuber'ların ilk facecam videosuna atmışsınız. Teşekkürler. Adamsınız. Kaçtım. Kaçamadım. Tamam, bu Stu yukarıdan bizi darlamazsa güzel. Tamam. Allah belanı da versin. Şu anda bir dakika arkadaşlar. Biraz riskli pozisyon. Biraz çok şu anda risk var. Tamam. Allah. Tamam. Güzel. Kestik bunu. Tamam güzel. Hop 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 hop. Kaçtım. Bir dakika lan. Bana niye? Herkes şu anda bana doğru geliyor. Hemen buradan biraz ilerlememiz gerek. Neredesiniz diyor. Allah belanı da versin. Bak 960 koyuyorum, biraz yakacak canlı. Bence kaç. Yani hiç riske girmeye bir sebep görmüyorum ben şu anda sana. Allah belanı da versin. Buraya gel lan. Lan bu ne? Tamam güzel. Aa! Tamam. Okey, benim zehrim öldürdü şu anda onu. Lan bak gelirim oraya, yakarım o canlı. Allah belanı da versin. Buraya gel lan.
Bir tane koyarsam ultisi arkadaşlar, bu arada biz birkaç tane mermiye dolduğunu düşündük. Bir mermiye doluyor. Yani iki tane mermi atıyor. Biri değdiyse doluyor ultisi. Şurada ilk winimizi aldık ve buradan görevimizi de geçtik. Şu anda orada asla yapalım. Çünkü oyun çökmüştü arkadaşlar. Harbiden herkes Stu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane diğer karakter yoktu. Ben şu anda mesela o rütbelerde hangi karakterim yok ama olsaydı, girseydim ben şu anda herkes Stu vs ben olacaktık. Ama olsun. Sıkıntı yok. Şimdi herkes Stu. Ama biz bunu yapmayalım. Yani Stu o yani bu rütbelerde karakteriniz varsa bayağı bir kasılır. Çünkü herkes Stu ve Stu'ya karşı bir tane güçlü karakter ve tak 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 diye buna koyuyorsun. Allah belanı. Biri aşağıdan biri yukarıdan koyunca biz de çok kaçamadık. Sonunda işte tamam. Geberdik, tamam. Bir tane winimiz var artık arkadaşlar. Biraz Stu'yla oynayacağım. Harbiden güzel bir karakter. Sonra yıldız güçleri gücü maxlamayacağım çünkü maxlayacak kutumuz yok. Bildiğiniz gibi biz diğer YouTuber'lar gibi <laughs> zengin değiliz ve yani o kadar kutumuz yok. Maxlamak için bile kutumuz yetmiyor. Ve bu yüzden bir şey yapamayacağız. Stu bak git. Oğlum oha ya, herkes geliyor, tamam. Hemen buradan gelelim. Şimdi yıldız gücü ve bunun aksesuarına bakalım. Bu ne? Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Maç başına kullanım hakkı 3. Bu ne? Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe 71% uzar. Oha. Tamam, şu anda o zaman burada dostluk maçı gelelim buradan. Çifte belada girelim arkadaşlar. Hemen bir dostluk maçı girdim. Bakın burada artık farklı olacak. Herkes Stu olmayacak. Bakalım burada Jesse var bir tane. Lan bu ne? Fena. Abo. Lan. Oha. Boy, bu neydi lan? Bakın o uzanmış bayağı bir. Ama şimdi öleceğiz biz. Lan o tarafa değil. Allah belanı versin. Hızlanıyor mu? Sanki işte böyle biraz hızlanır gibi yapıyor ama çok da hızlanmıyor yani. Öyle güçlü bir hızlanmak falan hissetmiyorum ben şu anda. Bir de ultisini de gördük arkadaşlar. Şöyle bir ulti atalım. Ultisi böyle hasar veriyor sadece. Bir tanesinden buraya Allah belanızı versin lan. Allah belanızı. Tamam, şu anda ben pustum. Gel lan. Ne oldu lan? Stu lan. Stu oğlum. Stu. Stu. Oğlum biraz garip söyleniyor yani. Türkçe konuşarken yani bile zorlanıyorum ben. Çünkü Stu ne? Stu. Bir STU mu desek oğlum, biraz garip çıkıyor. STU. 10 kükle STU ile devam ediyoruz ve neredesin lan? Tane eleman.
He taktik. Pusuyor. Oğlum pusma ne alakası ya? Burada kupa falan 10.000 canlı Stu. Oha. Şu anda 14 yük bir Stu'yuz. Aa, Carl'cığım nasılsın? Buraya gel lan. Hay benim bir aksesuarım olaydı da. Gidip o Carl'ı buradan koysaydım da. Lan buraya gel. Bence arkadaşlar karakter bayağı bir güzel. Bakalım. Kazanma animasyonu bu. Kaybetme animasyonu da umarım TikTok videolarından falan gördünüz arkadaşlar. Şu anda yeniden Stu alaraktan devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum harbiden bakın güzel karakter. Bu karakteri ben 20 yapma videosunu atacağım. 15 rütbe yapma videosunu atacağım ve 20 yapma videosunu da atacağım. Bu arada arkadaşlar bu yakında Crow'un 20 rütbe olma videosu gelecek. 4 güç Crow yaptım arkadaşlar. Bir güç. Söylemiştim bir levelde yapacağım ama mümkünatı yok yani arkadaşlar. Mümkün değil. Bir level Stu yapmak harbiden mümkün değil. Niye arkadaşlar? Çünkü işte biliyorsunuz canı falan çok az. Ve biraz risk oluyor. Kupalarımın düştü ve sezon da yenilendiği için artık biraz yapmamak kararına geldim. Çünkü sezon yenileniyor ve fazla kupa çıkıyor. Ben sezon yenilendiği için kasmam gerek. Ben düşürüyorum biraz daha. 4 yük şu anda. Tamam, şunun mermisi hızlı böyle tak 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 diye. Tamam güzel. Allah. Kaçtım. Allah. Lan ne vuruyorsun lan? Kaçtım. Bak o yıldız gücü olsaydı da çok iş yapardı. Ve aksesuar bence çok iş yapmayacak arkadaşlar. Biraz kötü aksesuar gibi geldi bana. Oğlum bak Stu. Yani burada Stu'lar kapışıyor falan. Bir şeyler oluyor. Şu anda surprise diye kestik bunu. Tamam şimdi kaç. Lan ben kimden kaçıyorum lan, buraya gel. Oğlum kaçıyorum dedik de geberdik lan. Tamam arkadaşlar. Bize herkes şu anda Stu. Biz de Stu yapalım. Arkadaşım geldi şu anda. Maçtayız ve bunu da Stu yaptık. Oha oğlum bu ne? Şu anda buradan yazalım. Selam. Videodayım. Oğlum, bu ne lan? Hadi bir tane de böyle savaş topu falan oynayalım. Top sürme. Ne yazıyorsun oğlum ya? Tamam top sürme. Gittik. Hadi bakayım. Aynı savaşçıdan 3 tane fazla olmaz oğlum. Savaşçını değişin lan. Lan bu adam 4 seviye attı hemen. Ama Crow sen ne alıyorsun? Ben de bir Stu çekeceğim. Lan ben de Stu.
Stu bende. Ben mi Crow? Tamam. Crow söyledi valla, ben Crow'u seçerim. Ama bu videoda değil. Şu anda ben oğlum Stu oynatma videosu çekiyorum. Bu ne ya? Davet ediyorlar, bir de Stu'yu değiş diyorlar. Oo aman ne. Tamam. Son maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ve Stu karakterini anlattım her şeyin. Aksesuarı, yıldız gücü falan hepsini anlattım ben size. Şu anda abba. Ay ben senin ninenin. Buraya gel lan. Hay. Tamam arkadaşlar. Bu neydi lan? Herkes böyle birbirine giriyor ve bu yüzden oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.